Hepinize merhaba arkadaşlar. YouTube kanalımı ilk açtığımda çektiğim videolardan bir tanesi de Cata'nın akıllı I P kamerasıydı. Kamerayla ilgili birçok soru geldi bana. E, yorumlarda bu ürünün kurulumuyla ilgili problem olduğundan bahsediliyor. E, burada bir teknik hata olduğunu düşünüyorum. Ben sizlerle birlikte bu ürünü yeniden kuracağım ve sizlere nasıl olduğunu göstereceğim. Hadi şimdi başlayalım. Şimdi arkadaşlar bu kameranın özelliklerini zaten videoda anlatmıştım. Videonun linkini alt tarafa bırakacağım. Yüksek çözünürlükte izlemek, kızılötesi gece görüşü, çift yönlü ses, hareket algılama, yedi yirmi dört aktif kayıt ve yüz yirmi sekiz gigabayt S D kart destekliyor. üç yüz altmış derece dönüş açısı var. Full H D bin seksen piksel çözünürlüğünde. Şimdi bu ürünün akıllı uygulamasını indirmek için bakın burada Q R kodlar var. Biz şimdi daha önce Tuya Smart'la kurulum yapmıştık. Şu anda da onunla yapacağız. Tuya Smart'ı indirmek için Google Play'den ya da App Store'dan bu linkleri okutarak indirme yapabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi ben uygulamayı indirdim. E, şöyle buradan bir e, mevcut hesabımıza oturum açacağız. Yeniyseniz buradan kaydol deyip e, yeniden oturum açabilirsiniz. Şimdi biz mevcut hesabımızla giriş yapacağız buraya. Şimdi benim daha önceki burada kayıtlı olan cihazlarım görünüyor. Bu kamerayı kutudan çıkaracağım. Bu kamera ilk defa aktif olacak arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bakın jelatin de var. Yanınızda kaldırıyorum. Kutu içerisinden adaptör ve kablo çıkıyor. Bunların öncelikle prize bağlantısını yapacağım. Kamerayı fişe takıyorum. Bakın kameraya elektrik geldiğini zaten görebiliyorsunuz. Daha sonra mavi bir ışık yanacak arkadaşlar. Burada kameranın bağlantıya hazır olması gerekiyor. Öncelikle bekliyoruz. Kamera start dedi ve şu anda üç yüz altmış derece bir test dönüşü yapacak. Bu dönüşün ardından kuruluma hazır olacak. Öncelikle kurulum yapmak için internet bağlantınızın aktif olması gerekiyor. Evet, şu anda şimdi tamam, bakın şimdi bağlantı ile ilgili bildirim de geldi. Bakın şimdi uygulamanın köşe kısmında bulunan artı butonuna tıklıyoruz. Buradan cihaz ekle diyoruz. Bizden Bluetooth'umuzu açmamızı istiyor. Şöyle açalım. Bakın normal şartlarda burada yakın cihazları da tarayabiliyor. E, Fakat bizler manuel kurulum yapacağız. Şimdi burada kategoriler var. Kategoriler kısmında şuradan kamera ve kilidi seçiyoruz arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi burada e, Tuya Smart ile ilişkilendirilmiş akıllı kameralar var. Şu anda bizim kullanacağımız e, kamera en başta duran akıllı kamera Wi-Fi yazan. Şimdi buna tıklıyoruz arkadaşlar. Daha sonra buradaki bildirimi kabul edip ileri diyoruz. Wi-Fi adınızı ve Wi-Fi parolanızı yazıyorsunuz. Buradan otomatik olarak doldurması için izinleri açıyoruz.
Şimdi şifremizi kendimiz gireceğiz. Evet arkadaşlar, şifremizi girdik. Şu anda ekrana bir Q R kod geldi. Bakın bu Q R kodla ilgili çok fazla soru geliyor. Şu anda ekranda yazıyor zaten. Bakın lütfen Q R kodu on beş yirmi santim uzaktan tarayınız diyor. Daha sonra bip sesini, bip sesini duymanız gerekiyor. Bakın şimdi kamera, şey, telefonu alıyorum. Şöyle kameranın karşısında tutuyorum. Gördüğünüz gibi bip sesi geliyor. Yani çok fazla bunun için beklemenize gerek yok arkadaşlar. Doğru kamera seçilmediği için ilk başta kategoriler kısmında hata alıyorsunuz ve Q R kodu taratamıyorsunuz. Bakın bip sesini duydum deyip devam ediyoruz. Şu anda cihazın eklemesini yapıyor. Şu anda cihaz başarılı bir şekilde eklendi arkadaşlar. Kamera online dedi. Zaten bunu sesli olarak da size söylüyor. Ayrıca bir soru daha vardı. Bu ses kapatılabiliyor mu diye. Hayır, kapatamazsınız. Tamamlandı diyoruz. Bakın şu anda otomatik olarak kamera menüsüne giriş yapıyor. Gördüğünüz gibi şöyle kamera testi yapalım. Bakın şu anda oldukça güzel bir şekilde görüntüye başladı. Şu anda online olarak buradaki görüntüyü aktarabiliyorum. Evet arkadaşlar, şu anda bu ürünün nasıl kurulduğunu gösterdim sizlere. Zaten bir önceki videoda da anlatmıştım ama yine söylüyorum. Kategoriler kısmında yanlış kamerayı seçtiğiniz için bip sesini duyamıyorsunuz ve ilerleyemiyorsunuz. Bu sadece bir bilgilendirme videosuydu. Sizlere yardımcı olmak amaçlı çektim. Videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdi sizlere bu ürünün nasıl görüntü aldığını göstereceğim. O görüntüleri izleyeceksiniz. Daha sonra video bitecek. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.